Mor bugün full PPF'e gidiyor. Haftaya alırız artık. Arabayı getirdim, hazırladım. Yükleyeceğim şimdi. Sonra bir 2 saat yolum var. Artık yola çıkabiliriz.
Several days later.
Aradan yaklaşık 10 gün geçti. Gidelim. Alalım, gelelim bakalım. Midnight Purple'ı 140 kilometre yolum var. Çekiciyle hiç de çekilmiyor arkadaş. Çekici ama çekilmiyor. Bir cold start'ta senden dinleyelim Cayenne'ciğim. Evet, şeye gitmem lazımmış. Bakım var. Spor modu olunca sesi gelecek herhalde. Güzel geliyor gene ya sesi. <laughs> 20-30 saniye çalışsın, gidelim bakalım. Jurgh'a geldim. Jurgh Detailing. Kendi aracı burada. Yanında bir Turbo S var. Orada bir Tesla var. Çünkü içeride kapalı durumda. Hadi bakalım. Vallahi acayip heyecanlandım. İlk defa göreceğim. İnsanın bir sarıyı gelesi getirmiyor değil yani buraya. Bilmiyorum. This is also fully PPF, right?
Full PPF, full glass coating.
Perfect. I remember the chips. It's all gone now.
It's another one. It's a different car.
Was it different?
Yeah. This is, so the other one was Auratium green.
Aha, this is British green?
This is, no, Java green, I think.
Oh, wow. I can't keep up with the Porsche colors. Oo, arabalara bak. Neler var neler. Mercedes. Burada da güzel bir simülatör var. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Çok iyi. Orada bir Ford RS var. BMW, Porsche, Mercedes, BMW, BMW. Lan çakal. İnce işçilik çok güzel ya. Vallahi. Maviyle sarıyı da getirelim buraya. Beyazın günahı ne? Ama çok pahalı acı ya. Hepsi beraber bir araba parası yapıyor. Neredeyse bir arabayı komple yaptırmak 5000 euro falan. Komple PPF, seramik, polishing vesaire. Ama değmiyor mu? Değiyor. Çok güzel. Mercedes'in hemen arka tarafında bir tane Cayenne Coupe var. Şimdi bu Cayenne'de gördüğünüz gibi değişik bir renk var gibi duruyor üzerinde. Renkli PPF arkadaşlar. Jurgh diyordu, senin arabaya da yapalım bir. Bu Midnight Purple 2 gibi duruyor. Ama böyle renkli güzel bir PPF. Kaplama değil ama PPF. Böyle değişik bir şey. Çok güzel duruyor ama ya. Vallahi. Bunların arkası bir tık daha dar.
Çok güzel arabalar ama. Bu 2024 tabii. İçi biraz değişik. Ekranlı mekranlı ama aradaki fiyat farkına değecek çok bir şey yok. Colorful PPF'si.
Yeah.
Yeah. This is Dubai style.
Okay. Yeah. <laughs> Oh, you like it.
<laughs>
Yeah. This is like, can actually be nice on maybe on white. So, and this is like the chameleon, the purple, the bluish, the British Racing green, goldish, another purple, and these are chameleons as well. So, yeah.
Nice ones.
When you put a pink diamond, you see it gets the metallics.
Yes. That's a good combination.
Yeah. So here you got the blue. This one on a white will look like this. See, with it like a bluish sparkle in it.
Aha. I see.
Yeah, yeah.
Okay.
And this is the chameleons. They have really the big metallics. So, but if you have like a car without metallics, it's unicolor, then maybe this one is nice. So you get a little silverish shine, the metallics.
Yeah, that's nice.
Yeah. That's nice.
Yeah. Okay.
Laat ik even kijken. Maybe.
Şimdi açacağız arkadaşlar. R34'ü. Ben de uzun zamandır yani yapıldıktan sonra hiç görmedim. Bu jantları burada boyamışlar. Siyahmış. Orijinal Porsche rengine boyamışlar. Dedim bilseydim eğer. Bunları dedim orijinal Nismo Gold rengine boyamanızı isterdim dedim jantları. Çünkü Gold Purple'a çok iyi gidiyor. Bu jantların gold'unu artık Nismo yapmıyor. O yüzden gold olsaydı kesinlikle gold alacaktım. Bulamadım. Gold derken bronz yani. Biraz bu tarzın biraz daha sarısı gibi. Bizim mavidekiler gibi ya. Ama olmadı. Neyse. Hayırlısı. Belki daha sonra yaptırırız. Yine yaptırırız. Buraya değil de burada yakına bir yere arabanın altını komple yenilemek için gelecek araba tekrardan. Bir 10-15 gün sonra. Birkaç parça söyleyeceğiz. Arabayı sıfır yapacağız arkadaşlar. Araba fabrika çıkışı sıfır olacak. Bir tane de 0 kilometre Nismo motor bulursam tamam. Bulamazsam hayırlısı. Bu şekilde devam. Evet. Heyecanlıyım valla. I'm very excited, yeah. <laughs> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, şu güzelliğe bak. Beautiful. Ah. <laughs>
So,
I thought you forgot to do this, but it's seamless. It's very perfect.
no, it's very nice. We did a really perfect job.
Perfectly done. Perfectly done.
Yeah, even all the things in here are done.
Oh my God. <laughs> Çok iyi ya.
Every piece is in. So we did like this one. We removed the badges, mirror, this part, whole roof is done. No seams.
Yeah.
You can, and then we did the glass coating, so it's really slick. We washed the car. It's amazing hydrophobicity.
Yeah.
So all the parts,
Even the wheels, I can feel it. It's, oh my God, so shiny, so nice.
we polished them.
Sick.
Ja, zo nog even kijken als ik hier in kan. Ik moet even in de watertje even aanrakelen.
Oh, bu çok bright olmuş, çok güzel olmuş.
Dat ding inderdaad.
Even this is a nice brightness now.
Kun je dat even doen?
Arkadaşlar, yani ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ja, maar dat is de lak eronder is niet eens.
Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Fotoğraflarını gönderdiler hep şimdiye kadar. Fotoğraflardan gördüm. 140 kilometre burası.
Ja, dan is het motorblad.
İkide bir gidip gelemedim ama
De PPF
muazzam be. Vallahi süper olmuş.
Misschien wel.
Ik denk wel. Geen
So, you like the results?
Yeah.
It's good, eh?
It's just perfect.
The most beautiful R33 in the world.
Four.
4, 34, sorry.
<laughs>
<laughs> Yeah. 34. Nismo. It's at least the most shiny.
Very nice.
Heeft echt carbon is ook gedaan, hè?
Çok güzel.
Yeah, carbon's been PPF. Everything's PPF.
Yeah.
Headlights, carbon,
That's also right?
So the carbon is, yeah, carbon is also in the PPF.
paint.
Like of course the front bumper with the arches, headlights, with the front grille, complete hood with the air intakes. So yeah, it's and almost hardly no seam.
Yeah.
And we don't have pre-cuts from this for this car, so we did everything by bulk. But I think
Yeah, because there is no pre-cut from the computer, right?
no.
For this one, there's nothing.
So we did it completely from bulk. Yeah.
Thank you. Looks amazing.
Yeah.
Şunları koydum ama arkadaş dedi, bizde daha iyisi var. <laughs> Dedim süper olur. Nice, perfect. Bayıldım ya. Vallahi. Şuradan siyah gibi görünüyor da değil. Çok yere yapışmış lastikler. <laughs> Öndeki lip, farlar hepsi PPF ve baya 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 detaylı çalışmışlar. Aynalar, aynaların dipleri komple ya. Arka kanat, kanadın bacakları, arka tampon. Hepsi. Patronumuz bu. Diğerleri çalışanlar, elemanlar. A little bit this way. A little bit more, a little bit more. Okay, perfect. This is perfect weight distribution. Okay, so there is a curse. Wait, wait, wait in the car. There is a curse. When this car goes out, it rains.
Oh.
There is no single time that it didn't rain when this car was out. No, no single time.
There's an
But it will go up now, then he can go out.
Ah, okay. Ah, so because of the door.
It will go high.
Yeah. Oh, voorzichtig, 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 voorzichtig.
Wait, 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 wait.
Even wachten.
It will go high,
Even wachten, even wachten.
but it's just a bit slow.
It's the air compressor.
Yeah, I still put double, but it's slow. When there's weight especially. Arabayı dışarı çıkarttık. Tabii ki yağmur gelmeye başladı. <laughs> Always our curse is this. Okay, looks perfect. Looks awesome. Thank you again and again. Midnight Purple'ı getirdik. Şimdi videoyu ilk defa belki bunu da izliyorsunuzdur. Açıklama yapayım. Süspansiyonlar stok. O yüzden böyle bir yükseklik var arabada. Sıkıntı değil. Hollanda'da daha rahat oluyor. En azından kafamız bulanmıyor. Ön tarafı şuraya vuracaktı, buraya vuracaktı derdimiz yok. Evet. Yeni yaptırdığımız ışıkların altında da <laughs> güzel yaldır yaldır parlıyor vallahi. Şuraya dehşet yapmışlar. <laughs> Şimdi şöyle bir haberim var. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Dedim ki bunu şimdi Brussels Auto Show'a çağırdılar. Tamam mı? Brüksel'e gidecek araba. Ve maviyle beraber gidecek. Yani mavi bunun yanında bakımsız, pesil perişan. <laughs> Öyle duruyor. Jurgh'a dedim ki ya dedim, üstad dedim, maviye de dedim yapak aynısından. Yapalım getir dedi. Dedim ama çok zamanımız yok ha. 10 gün 15 güne bitmesi lazım. Sıkıştıracağız araya dedi. Yapacağız dedi. Bakalım mavi MRT'de şimdi yağ kaçak ıvır zıvırları hallediliyor. Onlar halledilsin. Bir de marş motorunu yeniden yapıyor arkadaş. İçini söküyor Richard. Onu doğru düzgün yapacak. Arada bir marş kaçırıyor çünkü kıyı ediyor. Onları falan yeniliyor şimdi. Ondan sonra Jurgh'a götüreceğim mavi. Onu da full PPF yapacağız böyle. Bir de kendi bindiğim arabaya bakayım ya, değil mi? Hep binmediklerime bakıyorum. Sonra maviye de bakacağım. Maviye de bilmiyorum zaten diyeceğim. Şu an haklısın evet. Ama bineceğiz. Şu an plaka alırız aslında ama şimdi kışın almak istemiyorum. Biraz daha havalar iyileşinceye doğru alacağım. Vallahi ben çok memnun kaldım Jurgh'tan. Çok memnun kaldım. Çok çok iyi bir iş. Yani işçilik muazzam ya. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.